Merhaba öğretmenim. Sizinle okul öncesi evrak sitesi üzerinde gelişim raporu oluşturmanın nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Sadece 5 dakikanızı ayırmanızı rica ediyorum. Öncelikle ilgili sayfayı açalım. Önceden öğrencilerinizi eklediğinizi varsayıyorum. Öğrencileriniz arasında hızlıca geçiş yapmak için yukarıdaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Her bir öğrenciniz için uygun gelişim özelliklerini hızlıca seçiyorum. Ancak rastgele seçimlerden sonra öğrencinizin gelişim özelliklerini gözden geçirmenizi öneririm. Tüm öğrencileriniz için bu adımı tamamladıktan sonra hızlıca gelişim raporu oluşturmak için ilgili sayfaya geçelim. Bu sayfada sistem, seçtiğiniz gelişim özelliklerini bir araya getirerek gelişim raporlarınızı oluşturacaktır. Bu işlem birkaç dakika sürebilir, lütfen sayfayı kapatmayın. Oluşan raporları birlikte inceleyelim. Şimdi yapay zekanın etkisini görmek için sisteme bir talimat verelim. Sistem, yapay zeka ile oluşturulan raporları arka planda hazırlayacak, bu yüzden sayfada beklemenize gerek yok. Her bir gelişim raporu yaklaşık 1-2 dakika sürebilir. Şimdi, sistem tarafından oluşturulan raporları ve bu raporlar temel alınarak, yapay zeka ile yeniden oluşturulan raporları karşılaştırmak için sayfamızdaki gönderiyi inceleyebilirsiniz. Umarım anlattıklarımı anlaşılır bir şekilde aktarabildim. Herhangi bir sorunuz varsa, sormaktan çekinmeyin.